Evet, etkin vatandaşlık test iki kazanım bir bireysel ve toplumsal ihtiyaçları bu ihtiyaçların karşılanması için hizmet veren kurumları ilişkilendirir. Kazanımımız burada e, bir tane e, haber, gazete haberi verilmiş. Verilen gazete haberine göre devletin aşağıdaki ihtiyaçlarından hangisini karşıladığı söylenebilir. Son dakika Ankara-Niğde otoyolu e, açılışında önemli açıklamalar. Ee, Ankara-Niğde otoyolu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağı törenle açılıyor. Akıllı ulaşım sistemleriyle donatılan otoyol iki yüz yetmiş beş kilometresi otoyol ve elli beş kilometre bağlantı olmak üzere üç yüz otuz kilometre uzunluğa sahip. Bir yerde yol varsa orada ne vardır? Ulaşım vardır. Dolayısıyla devletin ulaşım ihtiyacını karşılamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz tabloda verilen kurumlardan hangisinin sağlık ihtiyacımızı karşıladığı söylenemez? Aile sağlığı merkezleri, hastaneler, tıp merkezleri sağlık ihtiyacımızı karşılar ama halk eğitim merkezlerinin sağlık ihtiyacımızı karşıladığını söylenemez. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuz teknolojinin gelişmesi haberleşme ve iletişim imkanlarını arttırmıştır. Bu sayede insanlar birbirlerinin hayatlarında meydana gelen değişiklikleri kolayca öğrenebilir, uzaktaki kişilerin sesini duyabilir. Bir yerde meydana gelen olayı başka yerde yaşayan insanlara kısa sürede aktarabilmektedir. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, T R T, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu, cep telefonu operatörleri, televizyon kanalları, genel ağ bağlanma hizmet veren firmalar ülkemizdeki haberleşme ve iletişim ihtiyacımızı karşılayan bazı kurumlardır. Buna göre haberleşme toplumsal bir ihtiyaçtır. Doğrudur arkadaşlar. E, toplumsal ihtiyaçların tümü T R T tarafından karşılanmakta söz konusu değil. Burada genel ağa zaten vurgu yapılmış. Televizyon kanallarına, telefon operatörlerine vurgu yapıldığı için ikinci öncülümüz yanlış. Haberleşmeye ihtiyacımız farklı kurumlar tarafından karşılanmakta. Evet, bu da yine vurgulandığı için cümlenin sonunda doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz yukarıdaki diyagrama soru işaretli boş bırakan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılırsa yanlış olur. Adalet ihtiyacımızı karşılayan kurumlar Danıştay, adliyeler, Yargıtay doğrudur ama belediyelerin e, yargı ya da hukuk ihtiyacımızı, adalet ihtiyacımızı karşıladığı söylenemeyeceği için buraya yazılamaz ve sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir. Beşinci sorumuz, e, dört tane öğrenci ifademiz var. Öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Tema çevre alanında hizmet veren sivil toplum kuruluşudur. Doğru. Emniyet Müdürlüğü toplum barınma ihtiyacını karşılar. Hayır. Güvenlik ihtiyacını karşılar. Sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük esastır. Çalışanlar maaş almaz. Doğru. E-Devlet, devlet tarafından verilen bazı hizmetlerin elektronik ortamda sunulmasıdır. Doğru. Dolayısıyla Güney'in verdiği bilgi yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabı da B seçeneğidir. Evet, altıncı sorumuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı vatan hizmeti sırasında şehit olan askerlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarına yardım sağlar. Arkadaşlar, Mehmetçik Vakfı insanlara çevreyle ilgili hizmet veren bir sivil toplum kuruluşudur. Ülkemizin en önemli çevre sorunlarından biri olan erozyonla mücadele etmek için ağaçlandırma kampanyaları düzenler. Bu da temayla ilgili olduğu için sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir diyebiliriz.
Evet, yedinci sorumuz aşağıdaki görselde E-Devlet platformunda yer alan bir sorgulama ekranı verilmiş. Buraya baktığımızda Anayasa Mahkemesi Başkanlığı bireysel başvuru sorgulama. Ee, Anayasa Mahkemesi eşittir adalet. Buna göre E-Devlet'in toplumsal ihtiyaçlarından e, adalete yönelik hizmet verdiğini de söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Sekizinci soru Lösemi Çocuklar Vakfı LÖSEV sağlık alanında hizmet veren bir sivil toplum kuruluşudur. Lösemi kan kanseri hastalığıdır. Vakıf, vakıfın temel amacı lösemili çocukların sağlık ve eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarının karşılanmasına yardımcı olmaktır. E, verilen bilgilere göre LÖSEV ile ilgili olarak resmi bir kurum olduğuna, burada sivil toplum kuruluşudur arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşunun resmi bir kurum olduğunu söyleyemeyiz. Toplumun sağlık ve eğitim ihtiyacına cevap verdiğine, yani baktığımız zaman sağlık ve eğitim alanında hizmet veriyor. Yaptıkları çalışmalar sonrasında gelir elde ettiklerine söz konusu değil. Sivil toplum kuruluşlarının gelir elde ettiğini söyleyemeyiz. Bu nedenle e, birinci öncülümüz ve ikinci, üçüncü öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüz de doğru. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı da C seçeneğidir.